Evet. 9 Nisan, ne Nisan'ı? Mayıs 2015'te topladığımız
9 Mayıs 2015.
toplam 10-15 kilo arası.
15 şöyle büyüklerini şöyle koyalım da başka büyük ha. Şu mesela. Başka büyük şu mesela gayet büyük. O herhalde en büyük bu.
Evet. 10 kiloyu rahat geçkin ya.
Ya 10-15 arası.
15 de var.
Evet, 10-15 arası.
Evet, bizi dinlemeye, <laughs> izlemeye devam edin. Evet, 9 Mayıs 2015.
Fena değil.
Bismillah. Maşallah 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 maşallah. Evet, bunu da Yörük Sami söktü. Çok güzel bir dolaman, lezzetli.
Bir de şuraya baksınlar da.
Ulan Muhammed Efendi
Olabilir mi o?
var. Var abi. Var abi. Hadi. Hadi de abi maşallah.
Söken arkadaşımız, ustamız.
Ama genellikle açmış zaten.
Hı hı.
Şuradan çıkacağım. Evet. Gayet güzel. Kapatma, gel. Şu karşı. Bu da iyiymiş. 3.
Ya bismillah. Burada taş var. Maşallah be. Maşallah.
Dolama.
Şunu o birisi demirle şey yapmamıştır.
Ama pek kendisine benziyor.
Orada sanki demir şey var gibi de. Niye? Abi kararmış gibi bir şey eskimiş mi ne olmuş?
Yok. Yüzü az. Yüzeydeymiş de.
Başladı.
Ya Allah. Ya maşallah.
Yok mu ya?
Var var.
Var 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 var. Maşallah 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 maşallah. Aynı eyvallah, lezzetli. Bir tane daha. O maşallah maşallah maşallah.
Ha. Yani arada bas bas şöyle bas fotoğraf bas.
İnşallah vardır ama.
Vallahi çok yumuşak ama.
Var var.
Abo. Abo.
Bulamaz. Yumurtadan büyük.
Oo.
Evet.
Gayet güzel.
Belli.
Başladım. İnşallah büyüktür. Hadi be. Hiç umduğumuz gibi çıkmadı. Tamam, kapat kapat boş ver.
Belli belli görüyor.
Başladı.
Büyük değil de. O çıktı mı?
İyi. Ceviz gibi, yumurta gibi.
Fena değil ya.